Şile'nin güzide basın temsilcisi, öncelikle saygıdeğer Yasemin ablamız, Nurcan abi, Zafer kardeşim ve Ahmet abi. 10 Ocak Dünya Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Yağmur çamur demeden gece gündüz Şile için mücadele eden basın topluluğu burada. Bizler de biliyoruz ki her zaman bizlerin yanındalar. Biz de basının yanındayız. Her zaman liyakatli duruşları, doğru haberleriyle Şile'mizde hem acımızı hem sevincimizi hem de Şile'mizde olan tüm olayları basına, vatandaşa duyurmak anlamında gece gündüz çaba sarf ediyorlar. Biz de burada Şile Muhtarlar Derneği olarak bugün basın mensuplarımızı unutmadık. Biz de bu güzel günlerini onlarla paylaşmak istedik. Davet ettik kendilerini buraya. Hepiniz sağ olun, var olun. Davete icabet ettiniz. Tekrar tekrar Şile Muhtarlar Derneği adına ve tüm muhtarlarımız adına gününüz kutlu olsun. Her şey gönlünüz. İnanıyoruz ki biz Şile'deki gazetecilerin hepsinin liyakatli bir duruşu var, liyakatli bir görüşü var. Hep böyle olmasını temenni ediyoruz. Biz Muhtarlar Derneği olarak da bugün sizleri buraya kadar yorduk. Tekrar gününüz kutlu olsun. Hayırlı haberler olsun, doğru haberler olsun.
Ben burada bir şeyim vardı.
Yasemin abla.